Aleyküm Çümük Deli kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Na- nasıl sizin desteğinize yavru ejderle prens var diye sorarsanız. Arkadaşlar geçen gün şurada bir şey vardı bak. Bunun gibi burada bir şey vardı. Yavru ejder şey temalı. Onu ben ne var diye almıştım. Ondan be, ücretsiz yavru ejder gelmişti. Prens de buralardan ben her gün şuralardan bir şeyler alıyorum. Ücretsiz destansı yazdı. Ben yavru ejdere seviye gelecek diye bastım. Prens çıktı. Arkadaşlar yani oradan var o ikisi de.
Yani hediye olarak mı vermişler sana?
Evet.
Senin ayrıcalığın ne abim? <laughs>
Oha dokuzuncu seviye ama satın.
Satın alıyor, gerek yok, boş ver.
Hayır yükseltebiliyorum ama param yok. Yetmiyor param.
Parasız mı kaldın çümümün deli?
Hadi kart kart çıksın, kart çıksın. Bu da çok güzel. Joker kart. Şövalye olmasın. Para çıksa bak hayır ya.
Destansı kart.
Ha var, var yetiyor şu an. Evet dokuzuncu seviye oldu. Hatta arkadaşlar on seviye o, o ay abi ona almış. Neredeyse on seviye olacak arkadaşlar. Çok, çok seviye atladı yavru ejder.
Daha yeni mi aldıydın onu?
Evet. Bak bir Joker kart verdi. Bunu prense basacağım arkadaşlar. Şeye basmayacağım. Arkadaşlar desem ağır ben biliyorum. Yapılacak bir şey yok. Bu destansıyı prense basıyorum arkadaşlar.
Başla gari bir hadi.
Yani kendime özel yaptığım dev prens destesiyle oynuyorum şu an.
Ben de bununla oynayacağım.
Evet. Bombacıya basıyorum. Bombacı görmedim. Diğer kartları da yükseltelim.
Abim hadi artık.
Bekle. Ne yap?
Böyle dürter ekranı.
Yetmiyor. Ne, İlk ben oynayacağım arkadaşlar.
Başlayana kadar akşam olacak.
<laughs>
<laughs>
Şimdi arkada yavru ejder basacağım. dokuz seviye yavru ejder.
Hadi ejderha ateşi.
Yavru yavru ejder ejderha ateşi.
<laughs> Benim çeşitli laflar.
Rakip bilmiyor varda yavru ejderini herhalde, bilmiyorum.
Seçemedin abim.
Okları attık. Yavru ejder keser onu havada.
Güçlü bir karakter mi?
Evet. Yani şu an evrimli yavru ejder güzel. Ama evrim yok. Prens basalım şuraya.
Bakacağız abim.
Prensin önüne dev atacağım şimdi.
Hadi dev anası.
Dev prens işte arkadaşlar, bunu yapmaya çalışıyorum. Dev prens. Evet. İlk kuleyi aldık. Oley. Yuppi.
Aldık diyorum da ateş topunu dürtekliyor.
Aldık bak.
Aferin la abim.
Havadan yavru ejder de kessin, kessin onlar. dokuz seviye olduğunda arkadaşlar neredeyse her şeyi tek atıyor. E tabi şövalye atamıyor. <laughs>
Tek tek basaraktan.
Ne alaka?
<laughs> Sen tek tek deyince benim de o şarkı bir aklıma geldi.
Silahşör hiç gel gelmedi ya.
Bade süzerekten,
Belki de şunun önüne mini pek atacağım. Sonra bom.
inci dizerekten, gel canım gel aman.
Yok ya, gelmiyor. Dev gelmiyor.
Haydi abim.
Alın onu. Önüne prens atalım, en azından prens taklasın. Tamam, prens taklıyor ama ölme silahşör. Oh, iyi var. Tamam, yok.
Senin kartlar güçlü savaşıyor abim.
Evet. Hatta bitmeden şöyle bir şey de yapalım. İksir yetmedi.
Öyle ikili götürüyor musun onu?
Evet.
Deli ha.
Oley.
Ha deli ha.
Oley. Yuppi. Taş kulesi ver.
Kaybetmeye hazır mıyız?
Evet.
Ben ve kaybetmek.
O dört yıldız. Hadi kart çıksın. bin iki yüz altın. Çok çok işime yarıyor şu an. Altın altınım yetmiyor hiçbir şey. Şuna bas.
Sen öyle yükselt. Ha bir sel biriksin bir.
Ney bunlar?
Altın öyle dürtüyor.
Yükseltelim ki altın pis. Barbarları da yükseltelim. Bir daha barbarları yükseltelim. Barbarlar destemizde değil ama yükseltelim.
Ama bu benim için iyi bir şey. Yükseltiyorsun ya, daha güçlü.
Mezar taş.
Daha güçlüyüz.
Hayır. Bunlar destede değil ki.
Deste de bak gari. Abim açsana.
Hayır, sandık geliyor ya, yükseltme sandığı. Şunlardan onu almaya çalışıyorum. Ama şimdi arkadaşım oynayacak tabii, iyi, iyi oynayabilir.
Kaybetmeye hazırız.
Bence de.
Nasıl kaybedilir izle.
Arkadaşlar bu arada flama da verdi be beleşe.
Nerede beleş?
Bak bu flama.
Oraya yerleş.
Ben de taktım hemen.
Haydi bakalım. Abi mülayim hadi. Bombacığım. Ben de salayım bak bu yavru neymiş? Ejderha. Lan üstüne mi atladı? Ha. Ateş püskürüyor. Wow.
Vah.
<laughs> Abo. Ne yapan abim?
dokuz seviye çok güçlü.
Hadi minişler.
Hatta bir kupada bu kupada da daha çok güçlü.
Hadi abim hadi. Hadi abim hadi. Okları salla baba salla. Okları salla. Hadi bu mülayim bombacı.
Yavru ejder tanklıyor pek mini Pekka'yı. Mini Pekka.
Ve güç bende.
İlk kuleyi aldın. Bir tane vursa bir öldü ki o.
Hadi ejder.
Canı o kadar fazla değil yavru ejder. Ya fazla da o kadar değil.
Vallahi attığı yeter onu. Hadi abim. İkinci kulede bizde.
Aynen.
Ye. Ye. Hadi aslan parçaları. Haydi.
Bir bir ara desteğe şeyi çıkartıp alev topunu çıkartıp şey ekleyecektim de iskeletleri.
Yaparsınız, yaparız.
Desteği daha ya, ya daha hızlı olsun diye.
Sus, bir yeniyorlar. Sus.
Ama şeylere, kulelere, ay kulelere değil.
Mülayim hadi abim.
Goblin kulübesi falan onlar gel gelirse karşıya öldürmek için onlara, o yüzden eklemedim.
Ya. Ya bunlar var ya, karşı takım gerçekten. Hadi Ejder.
Karşı takım iyi oynamıyor.
Ejder abim, ben mi kötü oynuyorum?
<laughs> Evet.
Ben nice. Ben nice.
Aynen. Yenildin bile.
Ben nice. Yo.
Yenildim. bin dokuz yüz canı kaldı.
Baba pro. Abim pro pro.
Ne yapacaksın şimdi ona?
Ne bileyim ben, bizim iksir dolduğu gördüğü yok. Mübarek.
Silahşörü çok güzel yere attın.
Onlar ardı ardına geliyorlar.
Silahşörü çok güzel attın.
Hadi mülayim.
Ölecek ki orada.
Mülayim gidene kadar zaten onu yolda knockout edecekler. Hadi Ejder.
Knockout edecekler.
Hadi Ejder. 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 Hadi alev topu.
Bitti.
Aldılar mı la?
Evet. Üç, üç taş yedik.
Abim. Abim ne yapıyorsunuz abim? Al.
<laughs> Yuppi, üç taş yedik.
İşte nasıl kaybedilir dediğim buydu arkadaşlar. Ben ve kaybetmek eşittir. Yine ben.
<laughs>
<laughs>
Ben üç taş çekip duruyorum buradan. Aa, hediye geldi galiba. Evet, hediye gelmiş. Alalım.
Bu arabalar nereden gelir, nereye giderler bilmem.
He, ben şimdi ben bir kazanayım ya.
Şişme hadi şişme.
Kazan aynı kupaya geri düşmüşüz yani. Hiç kupa kazanamadık. <laughs> Senin sayende.
Benim sayemde baba piroyum.
İ- İlk rakip atsın. At artık. <laughs> Neyse.
Bekleyeceğiz mi böyle?
Evet. Ana kuleyi açayım mı?
Hı, attılar.
Şuraya prens atalım.
Onlar mübarek sülalecek geliyorlar. Biz birercik birercik. Onlar ne atarlar bilmem. Hepsini bir aynı anda.
Tam dev attım önüne. Ya bak tam zamanına getiriyor. Ama da yavru ejder orada ya. İyi, iyi ki yavru ejder oraya atmışım. Aldı, tamam aldık. Oley. Arkalarına mini pekka bir de o. Bir de silahşör atacağım. O kuleyi alsınlar. Ar arkalarına bir de silahşör.
Maşallah sen. Ben de aynı yapıyorum. Ben niye kazanamıyorum? Onlar bir yükleniyor mübarek.
Çok kısa sürdü ya. <laughs> Çok kısa sürdü bu sefer. Ben eğlenemedim.
Vallahi sen kazandın mı ben sinir oluyorum.
<laughs> Ne hediye geldi?
Bu adaletsizliktir.
Yok. Yetenektir.
Adaletsizlik. Niye hep ben kaybeden oluyorum, sen kazanan oluyor?
İyi oynadığım için.
Sen oynama bir daha.
Bence <laughs> çok kazanıyor.
Çümük delikleri.
Hadi kart çıksın. Bir yıldızdan çıkmaz.
Abim.
Aa, hediye gelmiş bekle.
Hay senin hediyene de sana da.
Oo. Bak ben, ben, ben bunu almaya çalışacağım.
Bu tablet iyi dayanıyor sana. Dürt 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 dürt.
<laughs> Ben bunu almaya çalışacağım. Bu çok güzel gözüküyor.
Hadi abim.
Ne ya?
Tek tek basaraktan. Bu sefer ben Piro.
Aynen.
Haydi bakalım arkadaşlar. Çümük deliklerim hadi. Vallahi bu sefer deve attım.
Çok kötü bir alev.
Bak hiç etkilemiyor ki mübarek. Hiç etkilemiyor. Hiç bir tık yok ya.
Oklar attın şimdi de. <laughs> O kule alındı bu arada.
Böyle bir şey olmaz, böyle bir şey.
O kule gitti.
Al. Çıldıracağım. Al. İkincisi de gidiyor.
İki mi o üç?
Kaybetmek dedin mi ben? Vallahi billahi. Ben oynamıyorum ya bir daha.
Bence kupa kaybedip duruyor.
Vallahi kaybediyoruz. Şunu atalım bari alev topunu da bu buradan bir gitsin. Bir uzaklaş abim, bir öte. Bak aha, bunlar sülalecek geliyor ki nasıl gelecek?
Öldü zaten. Oklar at.
Sen müdahale etme bana. Otkalar aksan şeyin baksana sülale mübarek.
Öldü. Ölecek onlar.
Ejder hadi abim. Bir güçlenin, bir kendinize gelin be.
Gitti.
Vallahi gitti.
Dev orada ölmezse kule gitti.
Abim hadi, hadi abim hadi. Mülayim hadi bir kendin göster hadi. Hadi bir şunları defedin, bir uzaklaştırın bir. Öte. Şükür ya.
Önlerine dev atman lazım. Atmıyor.
Dev geliyorum hadi baksana.
Gelsin işte at. Bak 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 mesela. Mesela ya.
Abi onlar sağ. <gasps> Hmm.
<laughs> Alevi abartma, o kadar iyi değil ben.
Abim. Ay ben nere? Ana ben orada kuleyi. <gasps>
Destemin alev topunu çıkaracağım bu arada arkadaşlar. Arkadaşım çok alev topu atıyor. <laughs> İskeletler alacağım yerine. Deste hızlansın.
Hadi Ejder baba. Ne yapan abim? Tangır tungur.
Oha, ikinci kuleyi aldınız ha.
Vallahi onlar var ya. Hadi mülayim. Mülayim hadi yapmayın abim, yapmayın.
Bitti. Çok kötü alev attım bu arada. Barbarlar tam alev atsaydın ölüyorlardı.
Ne o lan? Ne o ses?
Ben ben nereden bileyim?
Hadi Ejder. Vur vur.
Bitti.
Vallahi bitti.
<laughs> Sen oyna bir daha.
Of.
Kupa kaybediyoruz.
Vallahi ucundan kaçtı ya la.
Aynı aynı kupaya geri geldik.
Ucundan kaçtı.
Ben desteni alev topunu çıkarıp iskeletler alacağım.
Sen ne yiyorsun ağzında?
Arkadaşım çok alev topu atıyor.
Yattın mı ne oluyor? Atsam ayrı mı var?
Kaybediyor. Kaybediyoruz. Bak aynı kupadayız, hiç kazanamadık.
Nasıl kaybedilir eşittir ben. Ben ve kaybetmek.
Bu kadar mı şanssız olur la bir insan? Abim.
Şanssızlık değil.
Vallahi şanssızlık. Ben de aynı. Ben senden daha iyi oynuyorum bir kere.
<laughs> Aynen.
<laughs> Abo.
<laughs> İnananları yor yorma.
Bir de konuşabilsen ah neler neler anlatacaksın da. Tek tek basaraktan.
Tamam bak önüne dev açacağım.
Dilime takıldı bu şarkı. Bade süzerekten, ince dizerekten,
<laughs> O kadar yok.
gel canım gel aman. Senin iskeletorlar normalde üç kişi miydi onlarla?
Evet.
Abim. Canlandılar mı hiç canı yoktu onların. İnşallah kaybedersin. Gülüyorsun bana ya. Allah'ım dualarımı kabul et. Abim ne yapan? İksir dolmadı diyor.
Bilmiyorum.
Ne ulayın ardı ardına lan ekranı kır kır.
<laughs> Deprem taklidi yapmaya çalışıyorum.
Dev hadi abim hadi. İyi aldınız hadi bari.
Aldık.
Ne var ağzında la? Geviş getiriyorsun öyle. İnek gibi. <laughs> Avu. Kütür kütür. Gömük. <laughs> Sıra bende ve bende ve bende.
Ya oynamayacağım canım ya.
Habicez oynayan belki kazanırız.
Yok yok ben oynayayım.
Hayat belki bize de güler abim.
on yedi seviye oldu aslında. altı seviye biri var mı destede?
Ben yoruldum hayat.
Arkadaşlar maalesef ki bombacı çıkarmak zorundayım. Seviyesi altı düşük. Yani normalde düşük. Normalde göre düşük.
Bu sefer alacağım. Her iddiasına girerim. Sen bir şu dürtme huyunu bir bıraksan da bir oyuna mı geçsek diyor.
Yok.
Daha hala iki. Allah'tan iki üç altın geliyor oraya. Bitiren o kadar sömürüyorsun. İliğini kemiğini. Ne yapan abim? Küt küt. Ağzın içinde dişini mi kırıyorsun? Ne yapıyorsun? Geviş getiriyorsun.
Bugünkü hedefimiz arkadaşlar.
Dişini kıracaksın. Abim sıra bende.
Ne yapıyorsun?
Çek elini.
<laughs>
Bak gari. Ben sana bulaşma dedim mi? Dedim. Görüşeceğiz abim. <clears throat> Senin elde görüşeceğiz.
Kötü oynuyor.
Hepsine basmazsan.
<laughs>
Hepsine.
Ana kuleyi açayım mı?
Abim salsana.
Ana kuleyi açacağım. Aa ne yapıyorsun? Attırıyordun ya.
Ya elini dürtüyorsun ya.
<laughs> Ben seni <laughs>
Ne var da gülen acaba? Bak gari.
Komik mi?
<laughs> Evet.
Tek tek basaraktan. Bak bizim ne? İskelet üç tane mi bende de?
Sene beş tane, ben altı.
Niye öyle oluyor?
<laughs>
Hakikaten öyle mi lan?
Hayır.
Bunlarda da mı ejder var lan?
Hayır.
Yok ya. Bana gelince bizim enikler bir cez kıpırdamaz mı?
Yenildin.
Bir cez savaşmıyorlar bizim enikler.
Hayır. Şurada şurada attığın yere bak.
E sinir oluyorum rastgele al.
<laughs> Yok, daha kolye atayım mı?
At hadi. İçin gitti.
<laughs> Atıyorum. Attım.
İyi hadi bir cez aldık. Bir cez aldığımızda kalmıyor onlar mübarek sülalecek olduğu gibi salıyorlar.
Bir defans yap, defans yap.
Başlayacağım defansına mı? Kazanacak olan defanssız mı nedir her ne boksa. Gene kazanır.
<laughs> Aynen.
Ben her taktiği uyguluyorum. Ben de bir cez bu enikler oynamıyor.
Bir back at. <laughs>
Lan sal be. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bak. Goblin. Hadi abim savaşın aslanlar kaplanlar. Helal be size abim. Vallahi bu bizde.
Ya M P K şey basma şeye gelsin ya.
Bu bizde. <clears throat> Abo.
Abo.
Yuh. Ne yapan abim?
Oha, ilk defa yeniyorsun. Hadi yere yaparsın. Oklar at.
Atmıyorum bak gari al. Onlar.
Çevir çevir, çabuk çevir, çabuk çevir.
Neyi çeviriyorsun la?
Okları.
Sus bir.
En, en düşükleri at. <laughs> Ben ben o yerine bekle.
Lan bir sal. Vallahi bana müdahale ediyor.
Oley, kazandık. Aa, kazanamadık.
Lan abim sal ben bana bırak bir.
<laughs> İşler açıyoruz, bekle.
Ve ben helal.
Aa, kazan ay oley.
Ne oley dedin? İki kazanan yok bence.
Bak biz kazandık.
Ha biz mi? E o gülücükleri nasıl saydık? Atıyor ya millet ondan.
Hadi
Niye ben hiç atmadım ondan?
atsaydı.
E sen mübarek dürt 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 ekranı belliyorsun anasını.
Bak başı daha iyi.
Altımızdaki koltuk bir gün kırılacak ha. Sese bak. Çarptık çırptık. Çarşaf yırtılır gibi. <laughs> Tek tek basaraktan.
Ayrıca bu desteğe geçtim çünkü.
Senin bu en son olsun abim.
Niye?
İşimiz var, dışarı çıkacağız.
<laughs>
Tek tek basaraktan.
Oha! Karşıda da yavru ejder var.
Ağzındakini bir bitirsen konuşacağım. Ne yersin bilmem. Böyle saklı gizli dolduruyorsun ağzının içine.
<laughs>
Ömükleneceksin.
Ne var? İki atamamış.
Haydi aslanlar. Bak dişini mi kırıyorsun abi, ne yapalım?
Evet.
Kütür kütür.
Bak bak bombacıma bak.
Senin bombacı baksana yektirip gider.
Bak.
Senin bombacı vurdu ve vuruldu. Knockout. O ne la? Top gibi şey o ne?
Koçbaşı.
Yüklendikleri.
Koçbaşı.
Ne bileyim ben, kütüğü yüklenmişler de bu seyirip giderler ya. Kim geldi lan?
Ben nereden bileyim?
Koçbaşı diyorum. Bende niye yoktu o? Koçbaşı dediğin o kütüğü yüklenmişler gidiyorlar.
Tamam bitti. Ben ne yendim ya? <laughs> Ya ne yapıyor?
E sen bana atıyorsun ya. <clears throat> Abo. Daha da tıkınırsın. Tek basaraktan. Bak işte bu attıklarından niye ben atamıyorum? Sen bu oyunu dürtüyorsun çıkıyorsun hemen. Ha bir cezbe neden lan?
Oo, cevap verdi.
Ne de ne yazmış? Onlar da mı atıyor? Gerçek oyuncular mı lan karşıdakiler?
Biraz toksiyim arkadaşlar.
Ne diyor?
Hayır ben ben. Biraz toksiyim.
Toksik ne demek? Kötü demek mi? Dedi, kötü dediysen kötü, oyunda kötüsün.
Zorba.
Ben senden daha nice oynuyorum.
Hayır zorba zorba. Aynen.
Nice, very nice.
Arkadaşlar ben daha iyi oynuyorsam yorumlara bir yazın. Arkadaşım daha iyi oynarsa yorumlara iki yazın.
Tabii ki de iki. Tabii ki de ben. Yine ben. La oyun sondu. Son niye bir daha girdin?
Hayır ben oynayacağım.
Neyse ben de oynayayım o zaman.
Hayır ben bekle bekle. Gidiyoruz ölüyoruz.
Ölmüyoruz. Tamam arkadaşlar, bu elden sonra bugünkü videomuzun sonuna geleceğiz. Kapanışımızı yapacağız.
Yapacağım. Hmm.
İnşallah kazanırım da bir görürsün bir. Baba Pro'yu. Nasıl oynandığını bir öğren benden.
Senden sen ben öyle.
Ders veren mi sana?
Ben sana vereyim ben.
Hani benim o yüklenen o kütükten benim niye yok?
Endeki mi? Koş koş yine.
He. Atıyorum.
At. Niye ben biraz önce niye benim o kütükten yoktu?
Vardı.
Niye görmedim ben? Sırayla mı geliyor bu biz? Hı. <gasps> Yanlış yere mi attım lan? İskeletorlar hadi abim be. Hadi abim benim yüzümü kara çıkartmayın. Bunu, bunu da alalım.
No.
Vallahi nice oynuyoruz biz ama.
Aynen.
Nice. Hani dev, deve nasıl nerelerde? Hadi ejder. Ejder baba. Ejder baba. Ya abim bir bırak bırak.
Sana hiç çektireceğim.
Gay inadına gay. Burada dingeleceksin. Bu bizim o kalenin ağzında dingelmezsem. Tek tek basaraktan. Hadi iskeletor.
<laughs> Tek tek basarak.
Kıskanma şarkımı, sesim çok güzel benim.
Aynen.
Kıskanıyorum tabii. Sen söyle bakalım be.
Tek tek basarak da.
Bak gari. Oradan kargam geçti, ne oldu bilmiyorum.
<laughs> Ayıp oluyor, ben çok daha iyi söylüyorum.
Üstüme yok şarkıda.
Aynen.
Nice.
Yavru ejderin önüne koç başı atacağım.
Sen atmayacaksın tabii ki de.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bu oyun, bu el benim elim.
Nereye attın?
Lasal.
<laughs> Okları bizim ok.
Lasal. Bak oku nereye attırdın.
<laughs> Ha çünkü. <laughs>
Nice bende nice.
Aynen. <laughs>
Şaşırdım. Şaşırdım şaşırasıca. Şaşırdım. Hadi abim hadi. Yo yo bu el bende. Bende elleme artık. Elleme abim elleme. Türkçen mi gıttır nedir mübarek. Haydi ejder.
Oha aldı.
Haydi ejder haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi.
Ne?
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ama ben sana üçten çektirmek istiyorum o yüzden.
Ben kendim ben zaten iyi oynuyorum ki.
Nereye attın sen?
Ben nice oynuyorum. Bak al ikinci hem iki kuleyi de birden alıyoruz. Al.
Bekle.
Ne yapan abim?
Toksiklik yapıyor. Sen bas, sen bas.
Tamam bastın elli sefer basılmaz.
Basıl.
Ya bak kaybettiriyorum bir çek elini bir.
Bir, bir, biraz da güleyim. Biraz da güleyim.
Düşman iki oldu kaç lan bir.
Aa yeni. <laughs>
Çüş. Senin yüzünden olmadı mı şimdi bu? Senin yüzünden oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoş.
Vallahi suç bunun. Kazanıyordu.
Benim değil.
Öyle ekranı dürttü oradan bilmem toksik yapalım bilmem öte edelim beri edelim derken öte beri etti tuttu ve
<laughs> Tosit yap. Sonuç buradayız.
ve yine burada, bence burada değiliz.
Neredeyiz? yedi seviye prensi atalım.
Eziz.
Bunu atalım.
Eziz abim, ezik.
Bunu atalım.
Sayende kaybettik.
yedi seviye bina var mı bende ya?
Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar.
yedi seviye şeyleri alacağım.
Vallahi bize bir destek olun abim be. İzleyip geçmen abim, bir abone olun. Beleş beleş.
Belaş belaş.
Agaya beleş.
Belas. Belas arkadaşlar, belas.
Hadi kapat gari.
Aga be, alamıyoruz alamıyoruz bombacıyı.
Durak olsun bir sel dinlensin.
Bence de çok çok yoruldu. Hadi bir, bir, bir kere daha gir.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Nerede bunu kapat?